Özellikle bir defada çözüm sağlar mı? Bunu soruyor hastalarımız. Silgi lazer tedavisinin verimliliği ve tedavi süreci varis ve kılcal damarların yaygınlığıyla doğru orantılı. Eğer avuç içi kadar bir bölgede, küçük bir bölgede kılcal damarlarınız varsa bunları genellikle biz bir seansta geçirtebiliyoruz. Fakat çoğu hastamızda bacağın birçok yerinde, arka ön yüzde, ayak bileklerinde, diz altında çok yerde yaygın varisler oluyor. Böyle olduğunda mecburen seanslara bölüyoruz ama özellikle yurt dışından gelen çok sık hastalarımız oluyor. Onlar da 3 saatlik, 4 saatlik, 4-5 seansın birleşiminden oluşan uzun seanslar yapabiliyoruz. Bu sayede de daha erken bitebiliyor. Böyle bir opsiyonumuz her zaman için var. Tabii ki kesin sonuca ulaşmak için sadece silgi lazer yapmak yetmiyor. Bazı kalın zeminde, derinin biraz altında pembe pembe mor mor yüzeyel damarları besleyen yeşil besleyici venül dediğimiz ince dalları da mutlaka ilaçla köpük tedavisi yapmak gerekiyor. Bu kombin tedavilerde genellikle çok yaygın varis hastalarımızda 5 ila 7 seans arası sürebiliyor.